Babalar hoş geldiniz. Hızlı bir giriş yapıyoruz. Furkan otuz bir yirmi bir ile beraber. <laughs> Komutanım. Hoş geldiniz komutanım.
Suspect is breathing, but unconscious.
Biz burada bir tane harcadık birisini.
Bak burada bir harcadık. Yani şey yapamadık arkadaşlar, kusura bakmayın. Kamerayı açamadık. Baba içeriden sesler geliyor abi.
Kapı kilitli.
Kapı kilitli mi?
Bekle. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Ananı satayım.
Abi ne yapıyorsun sen, gözünü seveyim ya.
Go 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 go. Karşıda karşıda. Don't shoot diyor kanka ya.
Ateş etme diyor lan kanka.
Oo, çok kritik.
Öyle her don't shoot diyeni biz ateş etmezsek yani. Kral.
Suspect is breathing, but unconscious.
İşimizi nasıl yapacağız baba?
İyi dedin o zaman.
Lan oğlum kapıyı açamıyorum lan. Oğlum koskoca SWAT kapı açamıyor lan. Adam vurdum var ya, adamı vurdum.
Buyurun. Buyurun.
Oo içeri.
Yukarıda. Sen ne oluyor?
Adam öldü amına koyayım.
Oğlum hayalet mi oldu? Ses ne sen? Tavan mı vurdun? Ne vurdun?
Kanka yardım lazım.
Geldim, arkandayım.
Kanka bu oğlum ne bu lan, ölmüyor.
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Geldim, sakin ol.
Abi çok oğlum ben olayı bitirdim, sen geldin kanka.
Önündeyim.
Got a dead suspect.
Önündeyim diyorsun ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Gözünü seveyim oğlum. Yapma abi şöyle şeyler. Aa bak bu da silahlıymış. Abi sivil vurmamışız ya.
Vurmadık, vurmadık şu an siviller sağlam.
SWAT'ta hata olmaz arkadaşlar.
Ses var.
Wounded civilian stable and prepped for evac. Suspect is breathing but unconscious.
O ses bizim sesimiz mi? Ayak sesimiz.
Abi Donald Trump'ı kurtarmaya geldik. Donald Trump. Yat aşağı.
Sen nereye gittin?
Kanka bu odadayım.
Giriştesin hala değil mi?
Abi buraya bir gelsene, ben bunlardan korkuyorum. Bunlar çok sıkıntılı gözüküyor.
Neredesin?
Gel beni, beni koru, ben bunları bir paket edeyim.
Geldim. Oğlum hareket etme bak.
O, o var ya, o ayaktakine çok şey yap, dikkat et.
Bak cinlendi, bak cinlendi.
Onu,
You need to relax.
Gelen mi var?
onu biliyorum ya. Gelen var sanki kanka.
You can't arrest me, it's medicinal.
Yo yo bir dakika. Şu, şuradan ses geliyor.
Pompalı.
Yok lan buradan gelmiyor.
Arkandaki kapıyı açtım ben de. Burası neresi? Koridor zaten.
Yukarıda büyük ihtimal o zaman. Gel yukarı çıkalım.
Olabilir. Şu oyunun seslerini bir düzeltmediler ki Allah'ın belaları.
Allah belanızı versin be.
Arkandayım. Bura nere?
Oo gel. Oğlum.
Sakin.
Oğlum kanka kanka.
Eee.
Söyleyeyim oğlum, çok korktum ya abi ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Rahatsızlık verdim gecenin bu saatinde.
Yok yok.
Tabii biz gece çekiyoruz arkadaşlar.
Niyetimiz çalmak değil, çırmak değil.
Videoda buradan belirtmek isteriz. İşten geldik.
Saat gece üç buçuk.
Oo, çok kritik.
Lan oğlum.
Ah! Ablam. Çok pardon be ablam be.
Kardeşim rahat ol. Rahat. Yo oğlum. Kanka vurdum. Vallahi ölü adama da yere yat demezsin. Ellerini kaldır diyor kanka, gözünü seveyim.
Suspect is down but breathing.
Ölmüş gitmiş baba sen daha.
He's stable and he's ready for evac.
Arkadaşlar.
Ananı avradım.
Sakin ol abi. Bak öksürük tuttu arkadaşlar.
Burada bir sivili vurmuşlar. Ben bilmiyorum kim vurdu da.
Abi bu sivili şeyi vurdu, ben hatırlıyorum.
Civilian is D O A.
Bizle ilgisi olmayan... Bak burada eleman var kanka gel.
Memo vurdu, Memo bizim Memo vurdu.
Açayım mı?
Onu gönderdik zaten ekipten.
üç, iki, bir, sıfır.
Adam var. Aman.
Go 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 go. Yat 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 yat.
Bak kapıyı kapatıyor kanka.
Yat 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 yat.
Ben bu hatayı bir daha düşmem. Ben bu hatayı bir daha düşmem.
Kapıyı kapatıyorsan sonucuna katlanacaksın değil mi?
Kanka bu kapıyı... Neredesin sen abi? Korkuyorum ya.
Geldim. Ne oldu?
Buradan geçiş yok mu oraya?
Abla bir...
Kanka burayı ben içeri giremiyorum.
Yok kanka. Ben açayım. Pompalı var.
Orada içeride bir ayak var kanka bir tane. Bak bu açmıyor değil mi? Bir dakika, bir dakika kanka, bir dakika, bir dakika dur, dur.
Çek ayağını. Aa mermi bitmiş.
Gözünü seveyim. C iki var, C iki var.
Tamam.
Açmıyor musun abla? Sen şimdi bak sen nasıl malamar ediyorsun bak. İyi izle abi. Abla ne oldu?
Selamünaleyküm.
Civilian is stable and prepped for evac.
Ölmemiş ha.
Ölmezse ben burada profesyonel çalışıyoruz yani.
<laughs> Profesyonel temizlik ustası. Hala eleman var ha.
Yukarısı boş değil mi oğlum da?
Ee, Bodrum var.
Abi bedroom'a gidelim hadi gel. Baba buraya geldi, buraya geldi. Bekle lan. Celladın geliyor lan.
Bekle. Bekle celladın geliyor. Bekle.
Bekle geliyoruz oğlum.
We've got a dead suspect here.
Bu abinin surata baksana ama. Oh, oğlum ödüm patladı lan. Vallahi vuruyordum.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Vallahi vuruyordum, ödüm patladı.
Devam et.
Bir dakika.
Baba kendimi şey yaptım. Bir dakika abi, böyle şeyler olabiliyor bazen. Kapıyı açsana kanka, gözünü seveyim, elimi yanayım. Bir şey yapsa oraya bir iş koy. Enayi işaret iş patladı.
Selamünaleyküm. Oh, adam burada. Yat abla. Yat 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 yat.
Geldim hemen, hemen geldim.
Tamam temizledik.
Bitti değil mi abi? Bitti, her şey bitti.
Bitti bitti. Tamam ablam geçti gel.
You need to relax.
Gel.
Sakin ol abla.
Sakin ol.
Gözünü seveyim. Arkadaşlar Donald Trump'ın kızını kurtardık. Zaten Trump'a da benziyor. Kafası saçı sarı.
Aynen.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki kurtarma operasyonunda görüşmek üzere. Bir like, like, abone bir şey olun abi. <laughs> Gözünü seveyim ya.
Bir şeyler bir şeyler falanlar filanlar değil mi?
Vallahi abi gerçek. Yani şaka yapmıyoruz. Gerçek söylüyoruz. İnsanlar bize yardımcı olsun.
Hadi be oğlum be. Hadi de oğlum.
Hadi be abi, görüşürüz.
<laughs> Hadi be abim be. Görüşürüz be abim.
Görüşürüz abi.